Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün teori videosu çekeceğiz. 67 part 3 geldi. İlk önce bir izleyelim. Neyse. Beni şuraya al. Burada televizyonu çıkartıp ışın atıyordu. En son bölüm burada bitmişti. Speakerman kendi görsün diyor. Hasar aldı. Şu anda ikisi de çok büyük hasar aldı. Ve mor ışık yandı. Mor ışık anlamını bilmiyorum. Ama yine savaşıyorlar. Burada vurmuştu televizyona ama hiçbir şey olmamıştı. Burada bilim adamı dalga geçiyordu ama dalga geçildi. Arkadaşlar burada TV Man geliyor. Arkadaşlar aşağıda bak onların kapıştığı, bakın arkadaşlar. Burada TV Man geliyor. Gerçekten çok fena bir upgrade almış. Şu çekirdeği hele ya. Işına bak. Burada geçiriyor. Burada da en güçlü yeri çekirdeği ve ama bilim adamı mı tuvalet burada ölmüyor. Ölüyor da arkadaşlar bence gerçek değil. Arkadaşlar bakın. Bilim adamı tuvaleti gözü kırmızı bak. Bakın. Benim ekran neden dondu böyle ya? Neyse arkadaşlar. Ekransız devam edelim. Gördüğünüz gibi gözü kırmızı. Bakın sol gözünü diyorum. Başka bir bölüme geçelim.
Videolar 65. bölüme bakalım. Bakın. Şuradan bakın. Direkt. Arkadaşlar çok iyi yerde dondurduğumu bilmiyorum. Bakın. Sol gözüne bakın. Kırmızı değil. İşte. O yüzden bölümümüze geçelim. O yüzden gerçek değil ama burada G-Man gerçek diye zannediyorum ama bunu bilin ki TV Man hepsinin içinden geçecek. Bilim adamı o sırada upgrade'ler alabilir. Bir dakika. Bir dakika. 66. bölümde bakın. Burada bunu başka kanallardan görmüştüm. Scannis TV Man'in şurasında şey var ya. Orada bir yazı var arkadaşlar. 67 yazıyor. Şu anda gösteremem. Yani göstermem için çok uğraşmam lazım. Başka kanallardan görmüştüm. Yani ben izliyorum yani. Bakıyorum. Evet. 67 yazıyor. Biz aslında TV Man'ı 67'de aslında bakın burada TV Man geliyor ya sonra. Aslında TV Man geliyor. Baya baya. Bakın. Bundan sonra 66. bölüm ya. Bundan sonraki bölüm 67. 67. bölümde gelmiş oluyor. Öyle olması gerek yani. Aslında doğru. 67. bölümde geldi. Ve 67'nin part 4'ü çıkabilir.
Emirhan bu arada sen
Evet.
Part 4 geldi işte, bak geldi.
Abi vakası tarafından. Olmuyor, video yapamıyorum. Neyse. İşte. Kısa bir video olacak demiştim. Burada bitmeyecek ama. Bu arada arkadaşlar. Yani Bakın. Bir dakika, ben nereye gösteriyorum şu anda? Unuttum, ne yapacağım? Ne diyeceğimi unuttum. Bu nasıl oluyor? Hah. TV Man'in bir kısmını alalım. Arkadaşlar TV Man bu arada yani çok fena. Bunun öndeki televizyonun önünde de arkasında da yedek var. Ondan geliyor. Yani arkadaşlar yani TV Man çok fena. Neyse arkadaşlar. Teori videosu burada bitmiştir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eksik söylediğimi biliyorum. Görüşürüz. Part 4 gelecek, onu bilin.